Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Texture Pack indirmeyi ve kurmayı göstereceğim Minecraft için. Ee, ilk önce arkadaşlar e, ben bir Texture Pack indirdim arkadaşlar şimdi. Hmm, İsterseniz bu Texture Pack'i size de veririm arkadaşlar. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Ee, ben indirdim arkadaşlar. R A R burada arkadaşlar. R A R dosyasını açıyoruz. Çoğunlukla R A R olarak gelir böyle. Sonra arkadaşlar abi, heh, tamam. Şimdi arkadaşlar çalıştır yazıyoruz. Sonra da arkadaşlar çalıştıra yüzde işareti app data ve yüzde işareti yazıyoruz. Sonra da tamam deyip nokta Minecraft klasörün içine giriyoruz. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü klasör var. Bunların içinden Resource Packs dosyasına giriyoruz. Benim yüklediğim burada e, texture pack'lerim var arkadaşlar. Bunu da bunların içine atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, attık. Bu kadar basitti arkadaşlar. Sonra yapmamız gereken arkadaşlar, Minecraft'ımızı açıyoruz. Ben şeyle gireyim. Steve olarak gireyim. Bu kadar zaman almasın. Evet arkadaşlar, e, buraya adımızı yazalım. İşte Eren yazayım ben hatta. Şuna bir sekiz yapayım ben. Evet, yaptım arkadaşlar. E, şimdi oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde gir giriyor oyunumuza. E, videolarım gelmiyordu arkadaşlar. E, çekmeye yine çekeceğim yani arkadaşlar. E, kuşkunuz olmasın. Çekmeye devam edeceğim yani. Biraz ara verdim video çekmeye. Sınavlar yüzünden. Arkadaşlar burada kaynak paketlerine girin. Evet arkadaşlar. Red Game Texture Pack Edited geldi arkadaşlar. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar buna. Bu geldi işte. Sonra tamam diyoruz.
Biraz beklememiz gerekiyor çünkü arkadaşlar e, ilk kez açtığımızda böyle bir şey olur arkadaşlar. Ben arkadaşlar en çok Soartex Fanver'ı kullanıyordum. Yeni bir kaynak paketi yani Texture Pack denediğinizde böyle bir hata gelir arkadaşlar. İşte yanıt vermiyor falan der. Bekleyince ama açılır arkadaşlar da. Heh, tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Bu kadar basit de arkadaşlar yani. İsterseniz bir tanesine girelim işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdim. Güzel bir texture pack aslında. İsterseniz veririm texture pack'i. Siz de bu texture pack'le oynayabilirsiniz. Lafı pek uzatmadan arkadaşlar bu videoyu bitireyim. Bugün de benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.